Kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Çok sıcak oğlum ya.
İnsan dışı sesler.
I need a weapon.
Piu piu. Ya o neydi? Şimdi buradan elimizi aktif edelim. <laughs>
O silahım gitti lan.
Nasıl yani? Bak bak silah şurada bak. Bak dur. Bak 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 silah burada. Bak
Nerede?
Marked a location.
bak bak silah burada.
Nerede?
Bak gördün mü orada işte.
O e ya.
Nasıl inandın? Şu televizyonu düşsene.
Ya vurdum.
Ya ben böyle işin. Ay ay. Ay ay ay.
Oğlum çok kolaysın ya. Ez ya.
Öyle mi?
Evet.
Ay a ay ay.
What the fuck is man?
Ay.
Ya sen ne yaptın?
Oğlum silahım gitti biraz.
Sen hile yapıyor musun?
Ben çatıda dururum kardeşim yani.
Dur ben senin silahını getiriyorum, bekle, bende var. Dur ben sana AKM vereceğim, gel.
Tamam geliyorum.
Al bak buraya attım. Orada şurada şurada.
Nerede?
Watch out!
Bak bak orada.
Ne anlatıyor?
Ay. Ne oldu?
Silah yok.
Ay. Ay ne oluyor?
Ölmedim lan.
Ay. Abdüş. Ne oluyor?
Oğlum ne oluyor oğlum?
Ne oluyor? Bana ne yapıyorsun? Ay ne oldu? Gel lan.
Dur kanka yumrukla öldüreceğim sen ananı. Oğlum sen hileli mod mu açtın?
Hayır kanka ne alaka?
Hayır. Hayır valla.
Kesinlikle sıfır hile.
Aynen.
Ay.
Oğlum nasıl oraya uçtum ama?
Oğlum işte ben bu haritaya yeni başladığımda da bana böyle oluyordu yani.
Niye açtın o zaman?
Bizle iş.
Çok güzel bir harita oğlum, bak yap, alışıyorsun.
Bir İpek benle işbirliği yaptı desene. Tamam. Demem ben işbirlikçisi. Valla bu arada hileli mod yapmadı. Ben karşısındaydım.
Gelsene lan. Ay. Oğlum gel artık ha. Ay.
Ölmedim tabii ki de. Yok kardeşim.
O zaman bana geliyorsun. Öl artık.
Kafamı öldüreceğim.
Çok şükür ya. Sıkar baba.
Sesini.
Ay. Ay. Ay.
Sesini kız.
Ay. Ay.
Öl. Dur lan sesini kısayım.
Mermim bitti lan.
Televizyona yansıtıyorum var ya. Kulağım sağır oldu. Ay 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 ay. Abdüş ne oluyor oğlum? Sana ne oluyor?
Ne bileyim oğlum.
Oğlum senin tablet bug'a mı girdi?
Oğlum.
Allah Allah.
<laughs> Havada uçup geri geldim oğlum. Nasıl vurdun oğlum?
Ay hard fight.
Küfürlerinize sansür koyacaksınız değil mi?
O ne lan?
Bir şey diyeceğim, küfürlerinize sansür koyacaksınız. Yoksa anlarım.
Ay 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 ay. Ya.
Şimdi diyorsunuz PUBG kanalı açacağız diyorsunuz.
Hadi hadi hadi. Ay ay ay. Ne oldu lan?
Harbi mi çekeceksiniz böyle video?
Ay.
Oğlum silahım gitti.
Nasıl yani?
Hani oğlum siz PUBG YouTuber mı oluyorsunuz?
Bip.
Sen PUBG YouTuber. Neyse.
Ay ay ay. Ay ay hard fight.
Bazen yala öp falan yapalım. Hani şu iğrenç şeyleri, yemeklere. Ama annem yüzümüzü göstermemize izin vermiyor değil mi? Doğru.
Kanka niye böyle oldu sende ya?
Allah Allah.
Allah Allah.
Bazen PUBG dışında video çeksek. Bazen.
Ya bu bazen kendimize de mi işliyoruz?
Bir şey diyeceğim, bazen bana kışkırtma yapma videosu çeker misiniz acaba?
Aa!
Bir yakan.
Geldi öldür.
Bir yakan.
Geldi öldür. Hadi.
Bir yakan.
Oğlum içeride niye kaldın sen? Nasıl vuracağım seni?
Geldi öldür hadi.
Bilkan bazen bana
Hadi gel öldür.
kışkırtma videosu çeker misin?
Aa.
Oğlum
Aa.
Bilgehan. Bilgehan.
Ay.
Bazen bana kışkırtma videosu çeker misin? İstiyorum kışkırtma. Fön makinesine
Aha ben de öldüm.
un koyabilirsiniz. Yani istediğinizi yapın. Ben trollenmek istiyorum. Tamam. Gelecekteki videoda trolleneceğim bilsinler. Ama ben bilmeyeceğim tabii. Trolleyin beni. Trolleyin beni. Bir şey diyeceğim, ne oluyor? Bu kanal siz ikinizin mi? Bu kanal ikinizin mi? Ben yokum artık lan. Hayır. Bir şey diyeceğim, valla tabletimden oynayacağım. Ama şu an değil.
Almıyoruz seni. Arkadaşlar kardeşim kanalımıza girmek istedi ya ama bize burada PUBG oynamayanlara izin yok maalesef.
Ama oynayacağım ama tabletim yanımda değil.
Ama şu an. Çünkü ikinci videoyu çekeceğiz birazdan.
Aslında kışkırtma çekersiniz. Şu an almayayım.
O zaman senin kanalı almıyoruz.
Video bittiğinde alayım. Sansür.
Anam ya.
Ay. Ay. Ay.
Sansür koyacak mısınız?
Ay.
Oğlum sen niye geldin lan içeri?
Bilmiyorum oğlum, bazen ben de mi giriyorum o?
Lan.
Ah!
Oğlum nasıl havadan geldin?
Acaba.
Bir şey diyeceğim. Öp ya da ısır çekelim.
Buna oğlum bu harita bizi geçirmesin.
Öp ya da ısır.
Öp ya.
Evet arkadaşlar.
Trolledik.
Gece kaldı.
Bazen de ben sizi trollerim ama hesap karışıyor çünkü.
Gerçekten. Oğlum buranın dışına çıktım ben.
O ne?
Harbi buranın dışına çıktım.
Bir tane troll yapacağım size.
Nasıl yani? Nasıl çıktın? Ananı.
Oğlum ne bileyim. Beni şey yapsana be.
Gel.
Ben ne yapayım oğlum? Beni bomba yok mu oğlum?
Dur dur, ben seni buraya ışınlayacağım şimdi.
Tamam.
Ananı satayım
Lan silahım gitti. Ne?
İç.
Al şunu. Al şunu.
Ne yaptın oğlum?
Al şunu.
Atma. Atma üstüme. Verir misin?